Merhaba değerli veliler ve öğrencilerim. Bugün yine ilk okuma yazma birinci kitaptan bu sayfalar nasıl yapılacak bir de ben yapayım burada. Sizler de görün. Bakın yapıyorum. Silgi kullanmıyoruz kesinlikle. Öğrencilerimiz kalemi lütfen düzgün tutsunlar. Şimdi diğer sayfaya geçtik. Bu sayfada yağmur damlalarımız var. Bu sefer eğik çizgiler yapacağız. Kalemi düzgün tutuyoruz. Kitabımız da düzgün. Yukarıdan başlayıp aşağı doğru. Bakın aşağıdan yukarı değil. Zaten burada ok var. Yağmur damlası yukarıdan aşağı doğru akar. Yukarıdan aşağı yağmur damlıyor. Noktalarımız birleşiyor. Bakın şemsiyesini almış iki tane arkadaşımız var burada. Burada da yağmur damlalarını eğik bir şekilde yapıyoruz. Edelim. Yani şöyle bir şey olmasın bakın. Şu şekil bir şey yok. Hem çocuk için zor hem de doğru olan şey bu. İleride yapacağız. Kelimeler arası boşluklar bırakacağız. O yüzden bunlar önemli. Bir de burada sayfa 34'te kayak yapan iki çocuğumuz var. Önce noktaları birleştiriyoruz. Yavaş bir şekilde. Kalemi düzgün tutuyoruz. Bu sefer de bakın sağdan sanki sol aşağı doğru çizgileri birleştiriyoruz. Öğrencilerimiz bunu yaparken birazcık daha rahat bir şekilde yapabilirler diye tahmin ediyorum. Birazcık daha kolay. Tabi dediğim gibi bunları yapmadan buralara geçmesinler. Ben şimdi sizlere göstermek için yapıyorum. Burada yine kısa çizgilerimiz var. Onun da yaparken taşırmıyoruz. Uzun bir şey yapmıyoruz. Ve silgi de kullanmıyoruz. Bakın biraz aram burada geniş, burada biraz dar oldu. Bu çok önemli değil. Yeter ki birbirine yakın çizgiler. Şöyle hızlı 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 yapmayalım. Hiçbir anlamı kalmaz.
Kolay.
Burada bir evimiz var. Evin bazı kısımları verilmiş. Diyor ki bu sefer soldan başlayın. Kalemi düzgün tutun. Sağa doğru, sağa doğru gidin lütfen diyor. Soldan sağa doğru. Yine aynı bu şekil soldan Sağa doğru. Yalnız burası önemli. Burada boşluk bırakılmış. Bakın burası önemli. Bizim genel çocuklar şöyle yapıyor. Bir başlıyorlar hiç boşluk bırakmadan. Böyle hayır. Arada boşluklarımız var. Ben yuvarlak içine aldım ama siz almayın. Çizgi yaptık. Dur. Boşluk. Yine bunu yaparken özellikle şurasını yaptık. Boşluk. Bir parmak kadar boşluk bırakabiliriz. Çocuk, benim parmağım biraz daha büyük ama çocuğun parmağı tam bu araya sığar. Bir parmak boşluk. Devam. Bir parmak boşluk. Devam. Çocuk öğrencimiz parmağını koyabilir. İlk başlar için söylüyorum bunu. Evet. Yap, boşluk. Yap, boşluk. Yap, boşluk. Sonra yukarıdaki çizginin biraz daha kısa hali var bakın. Ben buradan devam edeyim. Yapalım, boşluk. Yapalım, boşluk. Yapalım, boşluk. Devam ediyor. Kalemi düzgün tutacağız. Silgi kullanmıyoruz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.